İzliyoruz.
Kaçan her kim varsa peşinde olduğumuzu ve en nihayetinde de Türkiye'ye getireceğimizi bütün milletimize bir vesileyle tekrar ifade etmek isterim. Burada hem bunlar organize suç örgütleri, hem mali suçlar, hem de diğer suçlarla ilgilidir. Örneğin Interpol birimimizde açıkladı. Dünyanın neresinde olursa olsun izliyoruz, takip ediyoruz, kırmızı bülten çıkartıyoruz. Gerek ikili ilişkilerimizde gerekse de Interpol üzerinden bunları Türkiye'ye getirmek için çaba sarf ediyoruz. Örneğin bir hat var. Bu hattı son yıllarda kapattık. Yani Türkiye'de suç işleyip Gürcistan üzerinden başka ülkelere gidebilme ve oralarda kendilerini konumlandırabilme ve milletimize şunu da söylemek isterim. Suç işleme kabiliyetini Türkiye'ye yönelik oradan devam ettirebilmeye matuf organize suç örgütü mensupları var. Bu konuda 2-3 yıldır burayı da bu alanı da kapatmış durumdayız. Ama buradan yaptığımız takiplerle bir organize suç örgütü lideri Serkan Kurtuluş'u 20 Haziran 2020'de Arjantin'de hem emniyet istihbaratımızın hem de Interpol'ün yaptığı başarılı çalışmalar sonucu yakalattık ve orada cezaevinde. Yine onunla birlikte Deniz aslında Binali Camgöz, Deniz Camgöz iki isim kullanıyor. O da orada aynı şekilde Arjantin'de cezaevinde ve 2 yıldır oradalar. Yine onun yanı sıra hem Türkiye'de çokça cinayet işlemiş, birçok ailenin de canını yakmış. Yine Gürcistan'a giden, Gürcistan'da da kırmızı bültenle içeri aldığımız ama adli kontrolle bir vesileyle orada çıktıktan sonra Gürcistan'dan kaçan Barış Boyun da İtalya'da Rimini şehrinde yine Türk polisi ve İtalyan polisinin ortak çalışması sonucu yakalandı ve şu anda hapiste ve iadesini bekliyoruz Interpol üzerinden. Yine bunun yanı sıra Volkan Rençber, bu da Karadağ'da yakalandı. O da Romanya'daydı. Onu da Romanya'da yakalattık. Fakat Romanya'dan sonra şöyle bir şey oluyor. Bazı ülkelerin kendi hukuk rejimlerinde maalesef parayla bu tip, yani daha doğrusu bir adli süreç o da bir parayla, para karşılığı, tazminat karşılığı bırakıyorlar. Ondan sonra da o ülkeyi terk ediyor.
Bu tip meselelerde karşılaşıyoruz. Karadağ'da onu da yakalattık. O da şu anda iadeyi bekliyor. Yine Mehmet Sabri Şirin, o da Hollanda'da yine Hollanda polisiyle Türk polisinin ortak bir süreci sonucunda yakalanmış oldu. Bunların hepsi organize suç örgütü yöneticileri ve sorduğunuz iki kişi de hem Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Bey hem ben muhataplarımızla ve sürekli görüşme halindeyiz. Ben en son dünden önceki gün Bulgaristan İçişleri Bakanı ile ve yine o gün Arnavutluk İçişleri Bakanı ile Sayın Bakanımız da kendi muhataplarıyla görüştüler. Zannediyorum önümüzdeki mahkemelerden sonra iade edileceklerini bekliyoruz. Yani bizim talebimiz de o yönde. Çünkü oranın da kendine yönelik bir iç hukuk sistemi var ve iç hukuk sistemi işliyor ve muhataplarımızla sürekli bu konuları değerlendirdiğimizi söylemek isterim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak Sırp çete lideri suikastında Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü tarafından gözaltına alındı. Orada süreç nasıl işleyecek? Herhangi bir neden kaynaklandığına yönelik bir tespit var mı?
Şöyle söyleyeyim. Yani biz tabii başka ülkelerin iç hukuk sistemiyle ne bir şey söyleyemeyiz. Biz 2018 yılında Vukotić'i Sırbistan'ın bize Türkiye'de olabilir demesi üzerine sahte kimlikle Türkiye'de bulunurken yakaladık. Ve burada onu kafasına çuval geçirerek emniyetin uçağıyla beraber Sırbistan'a teslim ettik. Fakat 2,5-3 yıl içerisinde veya 2 yıl içerisinde oradan çıktı. Ve bize de tekrar biz bunu çıkarttık. Yani biz başka ülkedeki insanları izleme kabiliyetine sahip değiliz. Yani bu tip bir suçla yakalanan bir kişinin de biz orada kalabileceğini düşünüyoruz. Ama demek ki iç hukuk sistemlerinde böyle bir süreç var ve Türkiye'ye kaçak yollarla girdi. Ve netice itibariyle de geçen günlerde burada bir saldırı sonucu öldürüldü. Bunun üzerine İstanbul Emniyeti'nin başarılı bir çalışmasıyla birlikte aslında altını çizerek söyleyeyim. Bir, eylemi yapanları, iki, eylemi yönlendirenleri, üç, eyleme aracı olanların tamamı 12 kişi gözaltına alındı ve eylemi yapanlardan da birisi, Balkanlar bu işi bilecektir. Yani onların kavaçı diyorlar, kavak diyorlar. Bir yine organize suç şebekeleri var. Bütün Balkanlarda da egemen olan Radoja Zivkovic ve yine o yöneticilerden Radoja Zivkovic ve yine örgüt üyelerinden Pirnovic de dahil olmak üzere hepsi İstanbul Emniyeti tarafından yakalandı. Olay çözüldü. İki firar var. Zannediyorum o iki firar da yakın bir zamanda yakalanacaktır. Yine bunun yanı sıra geçen gün Ümraniye'de gerçekleşen ve bir yaralamayla sonuçlanan, kamuoyu öldü diye biliyor ama şu anda hastanede yoğun bakımda yaralamayla sonuçlanan Cenk Çelik var. Cenk Çelik'in yaralaması var. Şunu söylemek isterim. Zannediyorum 36 saat içerisinde Edirne'den yurt dışına kaçarken yakalandı. İstanbul Emniyeti'nin takibi sonucu bugün veya yarın da mahkemeye çıkacaktır. Yani hem silahı hem kendisi yakalandı ama o iş orada kalmayacak. Yani bu son için söylüyorum. O işin daha yapılabilecek, atılabilecek adımları var. Burada milletimize şunu söylemek isterim. Suç olmasını isteriz ama olur. Olmaması için önleyici bütün önlemleri almaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Ama olduktan sonra da suçun veya suçlunun serbest gezmesine veya suçuna devam etmesine yönelik bir anlayışı da kabul etmiyoruz. Onun için gördüğünüz gibi bu eylemleri kim yapıyorsa suçluyu dağda da buluyoruz, şehirde de buluyoruz ve adalete teslim ediyoruz. Ve burada bütün bunları gerçekleştirirken de devletin iradesini, kudretini, gücünü, kabiliyetini de ortaya koymaya çalışıyoruz. Kim nerede olursa olsun milletimize, devletimize karşı suç işlerse hesabını bu ülkede verecektir. Kimsenin endişesi olmasın. Teşekkür ediyorum.